Aleykümselam.
Görevlerinizi alın dostlar. Sola gelirsiniz, sonra bir partiye remake atacağım. Kanka sekiz altıyı alır. üçteki de beşi alır. İç içe girin bir. Kanka tiç olan basabilir mi? Var mı tiç? At ver. Tamam, S ve A C basın dostlar. Bir, bir S C sağlam oynayalım, sonra bakarız. A C basın ama lütfen. Küçülmesi olmayan var mı? Yok. İyi. Dur kanka. Bir adama on beş tane vereyim küçülme. Kanka trade atsana bana. Hadi go. Sağdan sağdan bolu. Koş kanka, direkt önümüz var bak. İç içe yürü. Yürü yürü yürü. Koş benimle. Gördün o klan başkanının üstünü. Yürü buradan. Poz bas. Yaklaş benimle. Geri dön geri dön geri dön. Arkanı dön. Arkanı direkt yetmiş. Vur direkt. Yan vur sonra. Yan vur oraya. yetmiş yan yap. Sonra teklemen içinden kanka. Tekle çift tek çift tek çift. altmış oraya koş, önüne altmış. Sollu. Vur altmış. Hemen F R kırk beşte vur. altmış F R kırk beş vur. altmış F R kırk beş vur. Hemen teklersin içinden. Tekle tekle tekle. Geri gel sonra. Geri gel. Geri gel bana koş. Rüzgar başkanı gördüm bak. Yaklaş bana. Yaklaş. Direkt altına koş, onun üstüne yetmiş yürü.
Vur direkt. Hemen yanına vur oraya. Yanına vur. Hemen sonra koş üstlerine. Yürü benimle gel. Başla sapa. Baş, kes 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 kes. Devam et. Tekle şunu. Tekle Thunder'a. Hadi la vurun la. Adam düşüremiyoruz. Koş benimle. M P sete geçmeyi unutmayın dostlar. M P setle oynayın. Sıkıntı yok kanka ya. Önemli değil. Geri dönsene bir. Gel ön kapı. Soldan gel benimle koş. Yok yok kanka. Gel sağlı sağlı yürü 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 koş. Ay adam yok. Hazır tekle. Sola gel. Gel soldan gel. Yapışın kanka alta siz. Bekle alacağım ben. Kımıldama yap buraya kanka. Kımıldama bak tamam mı? Kımılda bekle bekle kanka bekle. Kımıldamayacaksınız. Yap buraya kanka kımıldama. Yap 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 yap. Alttan çek herkes adamını çeksin. Çek adamını çek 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 çek. Çek. Koş benimle soldan soldan yürü. Koş soldan soldan yürü. Toz bas yürü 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 koş. Yürü. Geç buradan. Takılma geç. Direkt içeri altmış dön. Vur direkt. yetmişte vur. Vur vur vur. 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 Gel geri. Kal burada bekle. Gitme bekle. Bekle. Sağdan devam et benimle. Gel şimdi geldiğin yerden. Hazır. Yaklaş. Kal burada işte bak şu solda guardın içindeler. Gördünüz mü? Oraya bir adım atacağız altmış vuracağız. Tamam mı? Bak bekle daha değil. Bekle altmışınız geliyor. Toz bas. Hazır oraya bir adım yanımına gel. At bir adım önüne altmış. Vur direkt. Hemen geri gel. Tek altmış geri gel. Geri gel. Pot bas ölme. Kal burada bekle. Bekle. Ön kapı çok iyi bak. Gördünüz mü orayı? Sağdan gelsene benimle. Gel sağlı sağlı. Küçülün. Küçül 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 kal içimde bak. Şurada kal içimde bekle. Bekle bekle. Kal içimde. Tam içime gel. Küçül bekle. Z bas. Hazır. Bekle. Kımıldama. Bak sağlı çıkarız ha tamam mı? Dört kule gelecek bize. Hazır. Bekle.
Kanka sağlı çıkabiliriz, haberiniz olsun. Beni bir yukarı alsana Merlin. Çek. Çek çek çek. Kanka tamam yukarıdayım. Hepiniz çıkabiliyorsunuz değil mi öne? Sol tarafa geçtim eşler bak. Toz bas. Yürü soldan, yürü soldan, yürü yürü. Direkt yetmiş vuracağız. Koş. Direkt öndeler bak. O taşın arkasındalar. Yürü sen. Direkt ön taşa yetmiş. Devam et, devam et, devam et. Geç buradan. Önüne yetmiş. Vur direkt. Yan vur sonra. yetmişten sonra yan vur. Sonra kal burada. Geri gel, geri gel. Pot bas, geri gel. Geri gel. Çok iyisiniz. Gel benimle. İçeri altmış vuracağız. Yanımda kal, bekle. Burada kal, bekle. Bekle, gösterme kendini. Bekle. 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 Soluna çıkacaksın altmış. Bekle. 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 Çık soluna altmış. Vur direkt. Sonra kırk beş at bir tane. kırk beş at. Sonra geri gel. Geri gel. Dragon'un içine gel, bekle. Dragon'un içine gel, bekle. Bekle. O meşler yine toplandı. Gideceğiz onu. Stabla asası. Tekle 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 tekle. Çok iyi. Sağda okçu var bir tane. Arkamız gelecek ona göre. Deminki vurduğumuz meşler var ya, orası gelecek. Ayık olun oraya. Bekle. O arkadan kaçtı. Sağdan sağdan yürü benimle uca doğru dostlar. Gelin. Evet, dostlara karıştırdık. Gel yanıma. Tam şurada kal. Şurada kal bak. Tam burada gel. Ölme ölme ölme.
Kanka üç alsana, üç alsana.
Tamam al burada. Burada kal. Sağ dört kuleye düşeceksin. Toz bas. Bekle. Koş sağ dört kuleye. Yürü benimle. Düş düş düş. Direkt sollu içeri doğru atmış. Vur direkt. Hemen yan vur oraya kanka. Yan vur. Yan vur. Yan olmayan kırk beş atsın. Teklersene şu erkek Price'ı bak. Çift tek. Çift tek. Çift tek. Çift tek. Thunder at. Bekle. Bekle. Al burada Z T oyna. Z T oyna. Z T oyna. Z T oyna. dört kuleye koşacağız. Koş dört kuleye benimle içeri doğru atmış direkt. F R atmış. Yürü yürü hazır. Vur atmış. Sonra geri gel. Pot bas geri gel. Staplayarak. Stabla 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 stabla. Çıksana benimle. Gel. Arkanı dön. Wall tarafına yetmiş. Yaklaş okçulara. Koş buradan. Koş koş durma. Toz bas. Direkt altmış altmış. Yürü yürü yürü. Sağlı sağlı. Devam et. Devam et. Önüne direkt altmış. Yaklaş. Vur direkt. Sonra devam et benimle koş. Restore silin. Yürü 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 yürü. Tek vur tek vur tek vur. Durma kanka. İleri yürü. İleri yürü benimle koş. Pot stopla içini. Kal. Dragon içine kalsana. Kal gitme gitme. Kal. Kal. Bekle. Tamam dön geri bola doğru yürü. Yürü sal şurayı koş. Koş benimle. Restore'yi silin. Koşun. Tamam gate at kanka. At gate alacağım ben. At at hepiniz gate atın. Gate at. Gate gate. Pre Magnus'u çekin alacağım ben. Bekle. Yapacağın kımıldama tamam mı kanka? Yap burayı T P kımıldama. Solun mage ona göre. Egon'un çaprazı sol üst bak. Kımıldama kımıldama kımıldama. Bekle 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 bekle. Kapanı aç. Sollu atmış direkt bekle. Vur sollu atmış. Yan vur son oraya yan vur. Yan vur sollu tepene. Geri gel mage vurdu on K çık. Pot bas çık. Ah be kankalarım be. Ah be kankalarım be. Bunu da atsana kanka bana.
Kanka biraz oynayın la. Canınızı oynayın. Ölü gibisiniz daha. Alacağım ben, bekle kalk. At buraya kanka, kımıldanma yap. T P'lerinizi yapın. Direkt sağlı çıkacaksın. Z bas tekle, Z bas tekle, Z bas tekle, Z bas tekle, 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 tekle. Koş sağlı benimle tepe altına. Yürü, yürü, yürü. Erkek Price'ın üstüne yetmiş sağlı. Yürü, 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 yürü. Koş. altmış altmış devam et. Geç buradan yürü. Yürü, geç buradan koş benimle yürü. İşte pot basın birer tane. En sağ mage burada on K. Dön oraya yetmiş vur direkt altmışta vur. Kanka uyumayın la. Bilmiyorum bir şeyler değişik partide de. Şuraya alırsın alttan topla. Direkt sol koridor var. Koşacağız oraya toplan. Koş koridora yürü benimle toz bas. Yürü direkt yürü. Küçülsene bir tür küçül. Koş direkt önüne altmış yürü yürü yürü. Geç buradan yürü. İlerle sağlı. Vur altmış. Hemen teklersin içinden. Çift tek. Hem dön sağlı gel kanka. Yürü benimle gel. Koş. Yürü. Yürü yürü yürü. Sola yapıyor bak. Koş sola doğru yetmiş. Toz bas yürü. Sola doğru koş. Devam et direkt yetmiş. Vur direkt. Sonra yan at oraya. Yan atmaya da geri gel. Sağdan yürü benimle koş. Oy. Yürü koş. Önümüz dur atlayın, önümüz var direkt. Toz bas. Yürü benimle. Direkt yürü. Direkt yürü koş. Yürü buradan. Soluna doğru bak. Devam et sen yürü. En sağa dön. En sağ meşlere koş. Direkt çiftle. Çiftle yürü. Çiftle yürü koş. Sollu sollu. Sollu sollu devam et. yetmiş. Vur direkt. Sonra en arkanı dön gel benimle. Gel benimle koş. Yürü benimle. Yürü. Yürü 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 koş. Tekle. Girişe koşacağız. Tek girişe koş. altmış direkt yürü. Koş buradan girişe altmış. Çıkanın üstüne. Sollu. Tepeye doğru. Tepeye doğru devam et. Meşler var ona göre. Durma yürü tepeye doğru koş. Tepeye direkt yetmiş. Koş koş koş. Hazır. Vur direkt. Hemen altmışta vur. altmışta vur. Hemen koş arkasına yürü benimle. Yürü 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 durma koş girişe doğru. Şurada yanında kalsana bir işe gitme bekle. Arkanı dön gel. Ya da dön dön. Bakayım bosslara kaç dakika var? Bir dakika otuz saniye. Kal burada kanka. Sağdan yürüsene benimle. Gel sağa sağa koş. Devam et. Yürü yürü önümüz var direkt bak. Taş arkası. Yürü benimle. Bekle bir tur gitme. Geri gelsene. Gel geri gel geri gel. Geri gel. Dön şimdi o meşlere yürü. Koş toz bas. Direkt altmış vuracağız yürü. Yaklaş ilerle. Durma devam et. F R altmışlarla yürü. Arkası da var. altmış. Yürü. Vur direkt. Hemen sollu yetmişte vur. Sollu yetmişte vur oturdular. Hemen geri gel. Pot bas. Gel geri. Geri gel. Çık geri. <laughs> Yap şuraya alttan. Ha, ırka karşı da oynamıyoruz. Bire parti bir parti oynuyoruz. Toplan. Soldan yürüsene benimle gel.
Küçül. Direkt sollu koş benimle yürü. Toz bas yürü. Devam et bak. Harpukinin altına doğru koş kanka. Çite de vurabiliriz. Yürü sen yürü yürü. Toz bas yürü. Devam et. En sağa döneceğiz. Yürü. Dön sağlı buradan koş. Seykünün altına doğru yürü. Yürü yürü. Direkt önüne yetmiş. Sollu. Vur direkt. Sollu bak. Sollu altmış da vur meşlere. Vur vur. Hemen gel geri. Pot bas. Geri gel. Yan nova koşacağım. Te koş tepeye yan nova'ya yürü. Koşma geri gel. İptal geri gel. on K geri gel. Çık. Kör attım ben. Çık. Çık geri doğru. Çık benimle. W'ye gel kanka. Durma. Yanıma gel. Gel bana doğru bak. Gel gel gel. Hızlı gel. Hadi koşun. Direkt önüne Rüzgar Başkan'ın üstüne yetmiş sağlı. Vur direkt. Hemen altmışta vur. Vur oraya vur vur.
Aldım onu.
Geç at. Al buraya alttan. Sa küçül. Bekle burada. Sağdan koş benimle yürü. Yürü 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 koş. Küçül bak. Küçül önüne direkt yürü. Devam et. Sağdakini tekle. King Boss var sağında tekle. Gel staff'a gel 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 gel. Staffla şunları staffla. Koş benimle yürü. Stafflayarak yürü. Koş. Dön buradan dön yürü. Küçül. Koş kanka ben. Hadi toz bas. Önüne direkt yetmiş. Vur direkt. Hemen altmışta vur. Vur koşacak onlar. Vur sen. Vur vur vur. Vur alama değil. Vur. Vur. Hemen gel geri stafflayarak çık. Stafflayarak çık. Çık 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 çık. Durma çık. Alacağım ben. Kanka A C S C mi yok senin? Kalk burada bekle. Döneceksin arkanı. Dön ben bekle. İç içe kal. Kür lazım. Bekle. Koş bana yürü. Arkamız meş toplu. Yürü. Geç buradan yürü. Hadi küçülün. Toz bas. Yürü benimle bak gel. Küçük oyna kanka. Yürü. İç içe devam et. Yürü buradan. Yürü. Pot basın. Devam et. Durma koş. Sağ bahçe var. Toz bas. Yürü benimle. Dön sağlı bahçeye koş. Toz bas. Yürü. Direkt önüm var bak. Yürü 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 yürü. Koş. Yürü. Direkt önüne. Sollu. Direkt sağlı yetmiş. Vur direkt. Yan vur sonra. Vurmayan geri gel. Tek vur geri gel. Çık geri. Oğlum nasıl tek yiyorsunuz kanka ya? Aldım ben Marlin'i. Onu da aldım. Dön gitme. Kaçma. Bekle kal yanımda. Dönsene benimle. Gel W'ye gel. Koş yürü kanka yürü. Yürü. Bekle gitme kanka. Dön koş benimle yürü. Yürü. Yürü direkt önüne koş. B F taşının üstüne sollu atmış. Yürü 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 koş. Devam et. Stopla. Hemen sağdakini de kes. Sonra koş buradan staplayarak yürü benimle ileri. Girişe koş. Pot bas. Girişe koş yürü. Yürü benimle. Hadi benimle koş. Durmayın bak yürü. Yürü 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 yürü. Direkt sollu koş. Önüne doğru devam et. Devam et. Koş. Yürü benimle. Direkt yürü. Direkt yürü. Koş sağlı yetmiş. Yürü. Devam et. Çık tepeye.
Vur direkt yetmiş sağlı. Sonra koş arkasına, yürü altmışa, yürü benimle koş. Uzat kankam uzat. Kafana Nova atma. Geri dön benimle gel. Gel geri. Kafana Nova niye atıyorsun kanka ya? Geni yemeyecek misin? Yürü benimle koş. Direkt önüne altmış. Sollu. Devam et buradan. Koş. Koş. Sollu sollu. Vur altmış. kırk beş vur sonra. Kafana staff dön. Kafana staff dön. Stabla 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 stabla. Koş şimdi benimle yürü. Geri gel. Pot bas. Ölmeyelim ama.
Kanka on K attım üstüne restore
Tek. Kanka onları atmadın ya. Bir tane varıyor vurdu, onu attın da ondan sonra görmedim büyük ihtimal onları.
Aldım biri.
Dön.
arkadan geldi. on K yapacağım vurdular. <clears throat>
Bekle. Dön gel benimle yürü. Koş. Yürü. elli altı oyna şuna. Yok kanka benden nasıl da az damage'iniz var ben anlamıyorum. M P setim bile yok la. Koş benimle yürü. Önümüz var koş. Dibe doğru dibe doğru yürü yürü toz bas yürü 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 koş. Direkt sollu yetmiş. Vur direkt hemen altmışta vur. Tepeye doğru vur. Vur vur yanına ona vur. Yanına o da vur. Yanına o da vur. Hay amına koyayım. Stapla stapla kaçma stapla. Yok kanka ya. Yap burayı alttan.
Bizim T S'ye dönsene Hikmet abi.
Dostlar Allah için oynayın ya. Ne olursunuz kanka. Lütfen yani Nova atacaksınız. Sadece başka bir şey yapmayacaksınız. Önümüzde koşan adam ölmüyor yani. Yürü ben de bir de üstüne ölüyoruz yani adamlara. Koş.
Microphone activated.
Ne kadar zor olabilir kanka, gözünüzü seveyim ya. Niye geriden hareket ediyorsunuz siz?
Ya kapat abi kaydı ya. Belki muhabbet edek ya.
T P yapmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz.
Disconnected.
Bekle. Devam et benimle sonra. Yürü.
Kanka bırak artık, yürü, bırak yürü, koş. Koş. yirmi, yirmi yedi ile ölmeyecek o adam. Boş ver. Yürü. Durma gel. Soldan direkt staff'a otur. Sonra stafflayarak yürü benimle koş. Stafflayarak yürü. Yürü önüne yürü. Önüne Aladın üstüne yürü. Aladın üstüne yürü. Bırak. Önüne yetmiş. Vur direkt sağlı. Sonra koş oraya. Yürü benimle stafflayarak yürü. Yürü stafflayarak kes. <laughs> Amına koyayım var ya. Koyal bana kankam ya. Gel hadi gel. Bana gelin dostlar, bana bana. Gel bana. Önüne okçuya koş, sağ atmış. Yürü. Koş. Koş kanka. Dön arkandaki varıyora vursana. Kes şunu. Yaklaş bana doğru. Yaklaş. Tam kesemiyoruz amına. Koş, giriş var. Soldan girerek çık. Soldan çık çık çık. En soldan küçül. Dön sağına direkt yetmiş. Girişe. Vur direkt. Hemen altmışta vur oraya. Sağ tek vur koş. Tek vur koş arkasına. Yürü girişe koş. altmış. Yürü benimle önüne. Vur altmış. Hemen yanına da vur oraya. Vur altmış yanına vur vur. kırk beş de vur. kırk beş de vur. kırk beş de vur. Hemen tekle içinden. Kaç kaç kaç. Mele geldi. Kör attım. Açıl oraya. Açıl açıl açıl. Çık bu bahçeye doğru kaç. Kaç bahçeye doğru kaç. Restoranı sil. Pot bas. Aldım ben Price'ı. Yanımda kal. W'ye gel. Yanıma gel. Koş benimle girişe koş. Hadi koşun. Yürü. Pot bas gel yanıma hadi. Tekrar oynattım. Koş buradan yürü. Yürü yürü durma koş. İç içe yürü. Toplan bir gitme. Koş böyle. Koş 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 koş. Sollu gel hafif. Dön yürü gel. Yürümelerinizi zor atlarsınız. Önüne koş. Sağdan gel. Koş benimle. Yürü. Dön sollu. Dön sollu suya doğru yaklaş. Yürü. Çiftleyeceğiz. Yürü. Yürü çiftleyeceğiz. Daha değil ama yürü. Çiftle önüne yetmiş. İlerle. ilerle. Devam et. Geç buradan. Yürü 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 yürü. Koş. Önüne yetmiş. Vur çift yetmiş önüne. Çift yetmiş vur. Vurma. Tek vur koş. Tek vur koş. Yürü benimle. Yürü bak. Yürü yürü. Sollu. Su, devam et sen önüne. Devam et. Ön kapıya çıkacağız. Yürü çık buradan sağlı. Koş benimle dört kuleye doğru. Yürü sen. Yürü yürü. Stafflayarak yürü. Staff vur geç. Staff vur geç. Koş koş koş. Sağdan sağdan koş. Direkt okçuya doğru altmış. Yürü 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 yürü. Durma koş. İleri altmış. Vur direkt. Yan vur sonra. Yan vurma. Koş soldan gel. Soldan gel. Yürü benimle. Koş bana. Koş. Yürü tepeye doğru.
Kalsana burada bir. Bekle. Gitme. Sağlı gelsene içe doğru. Sağ içe doğru koş buradan. Yürü benimle. Yürü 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 yürü. Yapış. Tepene tek tek at tek at tek at. Asısı açacağım ben. Tekle. Tekle. Tekle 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 tekle. Sağlı kafana yetmiş. Devam et. Teke devam et. Tek oyna tek oyna. Sağlı altmış vuracaksın okçuya. Hazır. Uca doğru vur altmış. F R kırk beş vur sonra oraya. F R kırk beş vur. Kanka ölsün ama bir tane okçu be. Bir tane okçu ölsün be. Nereye vuruyorsunuz be? Bekle. Sağ iç var gördün mü? Çıkabilir misiniz tepeye sağdan? Çıktım bak ben. Hadi gelin. Marlin'i aldım. Koş tepeden yürü ben de koş. Bekle gitme bekle. Kutusu aldım. Koş oraya yetmiş. Yürü. Yürü. Vur direkt. altmışta vur. altmış vurma. Koş sollu içeri altmış. Bekle. Vur. on K. Çık geri. Çık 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 çık. Kanka uyuyorsunuz çık. Pih. Gel soldan yürü benimle. Tepe ucu var. Koş endini kaldır. Yürü tepeye. Yürü tepeye sağlı sağlı gel. Soldan gel sen. Soldan gel. Devam et gel. Yapış şuraya bekle. Tek oyna. Tek oyna, tek oyna, tek oyna, tek oyna. Bekle. Söyleyeceğim bak kafana vurabilirsin kanka. Sağdan gel bak şuraya gel. Tam yanıma gel bak. Tam yanıma gel. Kafana yetmiş sağlı vur direkt altmışta vur. Vurma altmış. Bekle. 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 Sol içeri altmış bak. Bekle bekle. Kafana sollu altmış. Bekliyorsun bekle. Yan nova bak. Sağlı ağaca doğru. Yan nova hazır. Vur sağlı yan nova. Vur F R altmış oraya. Vur. Hemen kırk beş at. Atma atma. Bekle. yetmişin geliyor. Bekle. Bekle. Bak oraya F R kırk beş vuracaksın tamam mı? Bak bekle. Bekle. Sağ ağaca doğru. Bekle. Bekle. Sol içeri. Sol içeri yetmiş. Sollu vur direkt. altmışta vur. Vur sollu dört kuleye doğru. Vur vur vur. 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 Full vur. Full vur. Full vur. Hemen tek kırk beş yanda vur. kırk beş de vur. Vur. Gel geri gel. Kanka sizde hiç mi bir şey yok la? Nasıl ölüyor bu kadar kolay çarlarınız? Bekle. Sol içi var. Geri gelsene. Geri gel benimle koş. Yürü. Devam et. Durma. Endini kaldır. Tepe ucu var bak. Yürü benimle koş. Devam et. Toz bas. Yaklaş. Kaldır endini. Kaldır kaldır kaldır. Sol ikiye doğru yürü. Yürü. Direkt yapış şuradan. Tepene yetmiş. Vur tepene. Tek yetmiş vur. Hemen Z bas tekle. Tekle. Thunder. Sol iç geliyor. Gel solu solu altmış. Tepeye doğru sol çapraz altmış. Yapış. Hadi. Vur direkt. Çık geri staplayarak. Çık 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 çık. Ya kanka var ya. Topla ya. Oğlum adamlar zehri ölüyor yani. Ne kadar eziklerse.
Yürü gel önüne koş. Koş dört kule yürüyeceğiz yürü. Yürü direkt önüne koş. Sağlı sağlı yetmiş yürü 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 koş. Durma devam et. Yürü. Vur direkt yetmiş. Sonra yan vur, yan vurma dön dört kuleye altmış. Sollu vur altmış. kırk beş de vur. Hıh. Gel geri. Arkan su geldi. Açıl oraya. kırk beş kırk beş at arkan suya. Ölme la kanka artık. Ölme la. Biraz oyuna bakın. Topla. Direkt dön arkan suya. yetmiş. Vur direkt. altmış da vur. Vur şu varıyorlara vur. Peşine kadar vur belki ölürler. Vur ölecekler vur. Tekle. <laughs> Gitme kanka bekle. Soldan gel suya. Direkt kör attım ben. Staff oyna kaçma. Kaçma staff'ı. Sonra koş benimle W'ye gel. Yürü. Koş. Direkt önüne yürü. Yürü yürü yürü. Koş buradan. Koş direkt önüne atmış. Sollu vur direkt. on K. Hemen koş arkasına yürü benimle. Geç. Yürü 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 koş. Sağlı sağlı. Klan başkanı yetmiş. Vur. Ha gayret Victory. Bugün o hata kanka. Koşun bana doğru. Tekle şunu. Dönersiniz ön kapıya doğru yürü. Koş koş koş. Sağdan gel. Yürü. Direkt dört kuleye koş. altmış vuracağız. Stabla şunu. Dön sollu direkt altmış. İçeri doğru. Vur direkt. Hemen yetmişte vur. Vur iki no vur. Bana basarsanız vurursunuz dostlar. Ha gayret. Ana vardı. Hadi bas bana. Gel bana. Koş kanka benimle. Yürü direkt tepe altına koş. altmış. Öldüler. Te arkası var. Gel soldan soldan yürü. Yürü.
S V bitti.
Direkt önüne. Tamam kanka kal içimde bekle gitme. Basmayacağız zaten ya. Bekle. Ön kapıya doğru koşarsınız. Bekliyorum sizi. Gelin ölüm vuruşu yapalım. Koş koş koş.
Kanka çiftleme de var, onu da vurdur.
Öldü ki adamlar. Koş koş. Yürü içeri doğru atmış. Vur direkt. Bunu geri gel. La kanka nasıl ölüyorsun lan? S S S beyler.
Evet.
Kanka eline sağlık. İyi akşamlar.
Eyvallah.
User disconnected, User disconnected from your channel.
From your channel.
User disconnected, User disconnected from your channel.
User disconnected.